bir milyon ton asfalt üretiminin artık bugün itibariyle biraz sonrasında bir milyon tonu geçeceğimiz bir sürecin sizlerle birlikte paylaşmak için, bu gururu sizlerle birlikte paylaşmak için bir aradayız. Şimdiye kadar bir milyon tona yakın agrega üretmişiz ve birazdan da artık bu bir milyon tonu geride bırakacağız. bir milyon tonun üzerinde bir agrega üretimini inşallah sizinle beraber bütün bir Kayseri'deki hemşehrilerimize, kamuoyuyla paylaşmış olacağız. Şimdi bir milyon ton dediğimiz zaman bir çırpıda bir milyon ton ağızdan çıkıveriyor. Tabii kolay bir iş değil ama bu işi yapanlar için bu bir milyon tonun kıymeti, değeri hele hele böyle bir kısa zaman diliminde bu kadar üretim ve kullanması çok kıymetli bir şey. bir milyon ton dediğimizi eğer bunu matematikleştirecek olur isek yaklaşık kırk bin araç. Yani biz burada kırk bin araç buradaki dağdaki çıkan malzemeyi agrega haline getirdikten sonra kırk bin araçla nakletmişiz. Kocasinan'ın her bir köşesinde, kırsalında, kent merkezinde, yolunda, caddesinde, sokağında asfalt olarak bu malzemeleri kullanmışız. Agrega böyle bir malzeme, yani mıcır. Halk tabiriyle mıcır ama sıradan bir malzeme değil. Eğer sıradan bir malzemeyle siz bu işi yapacak olursanız dağdan, da, bayırdan topladığınız malzemeyi kırıp da bundan asfalt yapalım derseniz o zaman o bizim standartlarımızda, Kocasinan standartlarında bir asfalt olmaz. Kocasinan standartlarındaki yollarda o malzeme kullanılmaz. Bizim kullandığımız malzeme ve arkamızda görmüş olduğunuz son derece modern bir tesiste, çevreci bir tesiste kaliteli kalker cinsinden bir malzemenin değişik tane çaplarında kırılıp ayrıldıktan sonra böyle bir tesisten çıktıktan sonra biraz sonra da geçeceğiz asfalt plentimizde bütünle birleşmesiyle birlikte bu malzeme asfalt üretimi için en kıymetli malzemelerden bir tanesi. Hatta ve hatta ben bunu şöyle tabir ediyorum. Bizim için altın değerinde bir malzeme. Saraf için altın neyse, altının kıymeti vatandaş için neyse Belediye içinde, belediyecilik faaliyetinde yol yapanlar için de agrega altın kıymetinde bir malzeme. Tabii ki bu ne için kıymetli? Yolların uzun ömürlü olabilmesi için kıymetli. Bu tesisin yüzde yüz mülkiyeti Kocasinan Belediyesi'nin iştiraki şirketi olan ve yüzde yüz sermayesiyle sahip olduğu Kimaş'a ait bir tesis. Tesisi iki yılı aşkın bir süredir de biz kullanıyoruz. Yani iki yıl öncesinde kurmuştuk böyle bir tesisi. O gün kurarken de kendi imkanlarımızla kurduk. Kendi öz sermayemizle kurduk. Hiçbir şekilde iç veyahut da dış bir borçlanmayla değil, herhangi bir krediyle değil, kendi imkanlarımızla kurmuştuk. Ve bugün geldiğimiz noktada iki yıllık üretimimiz neticesinde bir milyon tona ulaşan üretim neticesinde arkadaşlar rakamı buraya yazmışlar. seksen milyon T L tasarruf sağladık diye. Bu ne demek? seksen milyon T L Kocasinan vatandaşlarının cebinde kaldı demek. Bu ne demek? seksen milyon T L'yi kar ettik demek. Bir diğer taraftan üretim yapıyorsunuz. Yollar, sokaklar, caddeler, asfaltlar yapıyorsunuz. Yeni yollar yapıyorsunuz. Bunlar için buradaki malzemeyi kullanıyorsunuz. Bir diğer taraftan da seksen milyon T L'yi tasarruf ediyorsunuz. Bu tasarruf neticesinde de bugün içinde bulunmuş olduğumuz tesisi amorti etmiş oluyorsunuz. Yani bugün burada olmamızın bir diğer sebebi de bu tesis amortismanını maddi olarak amortismanını sağlamış, artık yüzde yüz de kâra geçmiş bir tesis demek. iki bin yirmi dört seçimleri için söylüyorum. beş yıl yetki verdik, görev verdik. Bu görev süreci içerisinde bize hizmet et dediler. Bizim de yaklaşımımız bu. Vatandaşa hizmet etmek, vatandaşın hayatını kolaylaştırmak, şehri güzelleştirmek, daha yaşanabilir bir şehir hale getirmek. Ve bundan dolayı da hem maddi hem manevi her türlü hukukunu, hakkını korumak için de elimizden geleni yaptığımızı söylemek istiyorum. Ve burada da maddi hakkını koruma noktasında fiili olarak bir göstergesi olarak gördüğünüz gibi bir tesis burada kazanılmış ve bu tesiste bundan sonrasında ila nihaya inşallah uzun süre aynı şekilde Kocasinan'ımıza, Kayseri'mize hizmet etmiş olacağını da bir kez daha buradan hatırlatmış olalım. Şükür Allah'a bugün itibariyle söylüyorum, bütün mahallelerimiz içerisinde her birisinin yollarını yeniledik, asfaltlarını yeniledik, çevre düzenlemelerini yeniledik. Kaliteli, düzgün yol yaparak on yıllardır kullanılan, kullanılacak olan yolları inşa ettik, yolları yaptık. Sadece mevcut yolları yapmakla kalmadık. Sadece mevcut yolları yenilemekle de kalmadık. Yeni yollar yaptık, yeni bulvarlar yaptık, yeni ulaşım aksı oluşturacak Kocasinan'ımızın her bir bölgesinde yeni Caddeler, sokaklar, bulvarlar açtık. Özellikle trafik yükü açısından Kocasinan bölgesi ana bulvarları, yani şehrin giriş çıkış akslarını, şehrin bütün trafik yükünü taşıyan ana bulvarlarının olmasına rağmen trafik tıkanıklığı, trafikte uzun süre beklemenin olmadığı bir bölge. Şükür Allah'a şimdiye kadar yapmış olduğumuz yollarla birlikte bunu önemli ölçüde önüne geçtiğimizi düşünüyorum. Kocasinan bölgesi her geçen gün büyüyor, gelişiyor, yenileniyor. Ve bundan sonrasında da hep söylediğim bir şey, şehrin geleceği Kocasinan'da. Şehrin geleceği Kocasinan'da ise şehrin geleceğini taşıyacak şekilde her türlü gerek imar çalışmalarıyla, gerek kentsel dönüşüm çalışmalarıyla, gerek sosyal belediyecilik çalışmalarıyla, ama ulaşım, altyapı da bu işin olmazsa olmazlarından bir tanesi ise bu noktada şehri geleceğe taşıyacak projeleri üretmemiz lazım. Bunları da hayata geçirmemiz lazım. Arkadaşlar beni duyabiliyor musunuz?
Dinlemede.
Evet, şarteli açabiliriz, çalıştırabiliriz. Kolay gelsin arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Dağdan mı alıyoruz? Bak şimdi şey olmaya başladı.
Evet, bayağı iyi gidiyor.